13 Aralık 2022 Salı, Adana At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Yıldızlı Bülten WhatsApp hattı tekrar hizmete açılmıştır. Yoğun istek üzerine WhatsApp hattımızı tekrar aktif ettik. WhatsApp hattımıza katılmak isteyenler, günlük YouTube kanalımıza yayımlanan yorumları, yazılı ve şablon şeklinde WhatsApp üzerinden alacaklardır. Bu hizmetimiz, sadece katılımcılara özel olacaktır. Yorumlarımız, yine her zamanki gibi YouTube kanalımızda ücretsiz yayımlanmaya devam edecektir. Video izlemeye zamanı olmayanlar ve vakit kaybetmek istemeyenler, yorumlarımızı yazılı olarak WhatsApp'tan alabilirler. Ayrıca, WhatsApp hattımıza katılım sağlayanlar, yarış günü gelecek son dakika bilgilerinden de haberdar olacaklardır. Bu bilgiler, bazen çok faydalı olabiliyor. WhatsApp numaramız, 0542 832 1 444 olup, dileyenler detaylı bilgi almak için iletişime geçebilirler. WhatsApp hattımızın ücretli olduğunu belirtelim. YouTube kanalımız, aynı tahminleri ücretsiz olarak yayımlamaya devam edecektir. Yorumları sesli olarak dinlemek isteyenler, kanalımızda bizi takip etmeye devam edebilirler. Yorumlarımızın yazılı hali, yukarıda adresi yazılı web sitemizde, her gün yayımlanmaktadır. Video izlemeye zamanı olmayanlar, oradan yazılı halini okuyabilirler. Adana programında 7 koşu var. Sadece altılı ganyan dahili koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Ayrıca bize destek olmak isteyenler, katıl butonu ile dilediği paketi seçerek kanalımıza katkıda bulunabilirler. Emeğe saygı duyarak desteklerini esirgemeyen herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımızın sonunda, yine geçmişten önemli koşulardan birini paylaşacağız. Nostalji yaşamak isteyenler, videoyu bitimine kadar izleyebilirler. Şimdi tahminlerimize geçelim. 1. Ayak. 2 yaşlı İngilizlerin, handikap 15 yarışı, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda tağı değişikliği yapan isimler, 3 numaralı Linardo Can, 8 numaralı Dark Destiny ve 9 numaralı Prens Halo olmuştur. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Çok yüksek ihtimalle, AGF oranlarındaki ilk 4 isimden biri kazanıyor. Bu koşuda süratli olan iki isim var. 3 numaralı Linardo Can ve 1 numaralı Kör Baba, liderliği alabilmek için gayret göstereceklerdir. Onları da, 5 numaralı Nisanur Hatırası takip edecektir. Yarışın hafif süratli bir tempoda başlayacağını düşünüyoruz.
Bu tempo, 2 numaralı Federico'ya yarayacaktır. Federico'nun son yarışında çok farklılaştığını gösterdi. Hem uzun sprint yaptı, hem de direnç gösterdi. Bugün binicisi sprint mesafesini iyi ayarlarsa, kazanma ihtimali yüksektir. Biz bu atın yanına, ciddi rakibi olan 7 numaralı Kumteper'i yazmak istiyoruz. Kumteper, son yarışında beklenileni veremedi. Bu yarışa ise, fazla sıkıştırılmadan hazırlandı. Bizce Müslüm Çelik idaresinde çok daha farklı koşacaktır. Hafifleyen kilosu ile, Federico'yu geçebilecek avantajı elde etmiştir. İhmal etmemekte fayda vardır. Bu koşuyu, 2 ve 7 sıralaması ile geçebiliriz. İkinci ayak. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin, handikap 17 yarışı, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan bir isim olmadı. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Genellikle, AGF oranlarındaki birinci ya da dördüncü at kazanıyor. Bu koşuda süratli bir tempo bekliyoruz. Liderliği muhtemelen 6 numaralı Kübra Hanım alacaktır. Fakat çok süratli rakipleri de var ve rahat bırakmayacaklardır. 5 numaralı Çiğkeleş, 3 numaralı Hikaye ve 1 numaralı Ceyar, önlerde yarışı süratli tempoda sürdüren isimlerdir. Bu koşu şartları, 2 numaralı Zolomum lehine gelişecek. Beklediği gibi süratli bir tempo olacak ve sonlarda yarışa ağırlığını koyacaktır. Bu atın Adana kumunda çok farklı koştuğunu belirtelim. Adana'da 1400 metrede 6 koşu görmüş. Bunların 4'ünü kazanıp, birinde ikinci birinde de üçüncü olmuştur. Geçildiği iki koşudaki rakiplerinin de, Hamaset ve Yeniför olduğunu belirtelim. Kısacası 2 numaralı Zolomum, buradaki rakiplerinden üstün bir isimdir. Sadece Ceyar'ı ayrı bir kefeye koyabiliriz. Ceyar da bu aralar eski formunda değil. Start problemi var. Sorunlarından dolayı kısa bir ara verdi ve ara sonrası bu yarışa katılıyor. Tamamen sorunlarından arınmış ve start problemsiz yarışacağını bilsek, kuponlarımıza ekleyebiliriz. Ancak bu şartlarda kendisine şans veremiyoruz. 2 numaralı Zolomum, lehine şartlarda ve uygun rakipler yanında, günün bankosu olarak yazılabilir. Üçüncü ayak. 2 yaşlı İngilizlerin, maiden yarışı, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda tağı değişikliği yapan isimler, 1 numaralı Airfield, 2 numaralı Big Moon ve 4 numaralı Luck Brown olmuştur.
Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Genellikle favoriler kazanıyor. Bazen ikinci üçüncü atlar kazanabilir. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Bu tayların hiçbiri, daha önce liderliği alarak yarışmadılar. Süratli değiller. 5 numaralı Mamba Mentality, ilk yarışında çok başarılı bir üçüncülük elde etti. İyi start alıp yarışı orta sıralarda takip eden Mamba Mentality, düzlükte ise çok güçlü aksiyonlar sergiledi. Bugün çok daha iyi koşabileceği mesafede start alacak. Biz kazanmaya yakın olduğunu düşünüyoruz. Net favorimizdir. İlk rakibi, 7 numaralı Pehlivan olacaktır. Pehlivan, yarış içerisinde sürekli teşviklerle ayakta kalmaya çalışan bir isim. Düzlüğe çıkıldığında ise, çok etkili geliyor ama sonunu getiremiyor. Bugün uygun rakipler ve Müslüm Çelik idaresinde, daha farklı koşabilir. İhmal etmeyelim. 2 numaralı Big Moon, Adana'daki ilk kum pist yarışında iyi gözüktü. Bugün Ahmet Çelik idaresinde, üstüne koyarak gelebilir. Biz iyi koşmasını bekliyoruz. Mutlaka kuponlarda olsun. Bu üç tayı bu koşu için yeterli gördük. Rakamsal sıralamamız 5, 7, 2 şeklindedir. Dördüncü ayak. 4 yaşlı Arapların, satış bir koşusu, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan bir isim olmadı. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Her türlü sonuca açık bir koşu olduğunu söyleyebiliriz. Bu koşunun tek süratli atı, 3 numaralı Supernatural'dir. Rakipleri çok bekleme yapan isimler değiller ancak, liderliği alarak hiçbir zaman yarışmadılar. Yani Supernatural önde boş kalacaktır. Supernatural için, çok dirençli bir safkandır diyemeyiz. Çoğunlukla doğuda yarışan bu atlar arasında, sadece yarış içi avantajlara sahip olduğu için ön plana çıkıyor. Her ne kadar önde boş kalacak olsa da, biz güvenemedik. İlk rakibinin, iyi çıkarsa önlerde yarışı kabullenecek olan 4 numaralı Akçatay olacağını düşünüyoruz. Gücü nispetinde başarılı koşabilen bu safkan, formda görüntüsü ile bu grupta kazanabilecek durumdadır. İhmal etmeyelim. 2 numaralı Yunus Şah, uzun düzlük sprinti olan bir isim. Az atlı bu koşuda, bu karakteri mutlaka işe yarayacaktır. Yunus Şah'ı da kuponlara eklemekte fayda vardır. Bu atları yeterli görsek de, yine de riskli bir koşu olduğunu düşünüyoruz. Boş kilolu Ali Kaçmaz idaresindeki 5 numaralı son dakika ile, formda safkan 1 numaralı Necdet'i yazıp, bu ayağı kapatalım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 3, 4, 2, 5, 1 şeklindedir.
5. ayak. 3 ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının, şartlı 5 yarışı, 1300 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan bir isim olmadı. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Çok yüksek ihtimalle, birinci ya da ikinci atlar kazanıyor. Bu koşuda hafif süratli bir tempo bekliyoruz. 1 numaralı Anadolu Edası, 2 numaralı Demir Ataş, 4 numaralı Narlıca Güzeli, 5 numaralı Navona ve 6 numaralı Pina Colada, yarışı önlerde kabullenen, gerektiğinde de liderliği alarak yarışan isimlerdir. Sadece, 3 numaralı Alata ve 7 numaralı Derin Diyar, gerilerde bekleme yaparlar. Yarış içi şartlar, 3 numaralı Alata ve 7 numaralı Derin Diyar isimli atlara yarayacak. Fakat bu atlardan Alata, daha çok uzun mesafede başarılı olan bir isim. Bu mesafede çok eskilerde kazandığı bir yarış var. Biz zorlanacağını düşünüyoruz. Sprint kontenjanından, 7 numaralı Derin Diyar'ı öncelikle yazalım. Vedat idaresinde, yaşça küçük rakiplerini geride bırakabilir. Bizim favorimizdir. Rakipleri ise, 1 numaralı Anadolu Edası ve 4 numaralı Narlıca Güzeli olacaktır. İkisi de yarışı önlerde kabullenen isimler olup, mesafeden dolayı bitirme şansları vardır. Bu atları da yazarsak, muhtemelen bu koşuyu geçebiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 7, 1, 4 şeklindedir. 6. ayak. 4 ve yukarı yaşlı Arapların, handikap 16 yarışı, 1300 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan tek isim, 1 numaralı Peköz olmuştur. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Favorilerin kazanamadığını, genellikle sürpriz sonuçlandığını söyleyebiliriz. Bu koşuda çok süratli bir tempo beklemiyoruz. 5 numaralı Efkarlı Efe, muhtemelen liderliği alacaktır. Ancak bu atın son 3 yarışında liderliği alamadığını ve bu şekilde de başarılı koştuğunu belirtelim. Yani başka bir at liderliği isterse, Efkarlı Efe onu zorlamayacaktır. Diğer hafif süratli isimler, 3 numaralı Kıraat'ın Kızı, 8 numaralı Beşir Efe ve 12 numaralı Süleyman'dır. Bizce bu mesafede, bu isimlerin de çok koşması muhtemeldir. Biz ön grup atlarının tamamını kuponlara işaretleyelim. Bu atların yanına ise, 2 numaralı Büyük Kale ve 10 numaralı Büyük Kahraman'ı yazalım. Ters bir gidişatta, bu safkanlar mutlaka etkili olurlar. Bu 6 atı bir ön planda tutuyoruz. Ancak belirsiz yarış içi şartlardan dolayı riske girmek istemeyenler, bu koşuyu kapatabilirler.
Küçük kuponlar için bu koşudaki rakamsal sıralamamız 5, 3, 8, 12, 2, 10 şeklindedir. Sağlam kurgular için, biz bu ayağı hepsi olarak işaretliyoruz. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz. Bu kez nostalji kısmında, sizleri 2013 yılındaki kısrak koşusuna götüreceğiz. 2100 metre mesafeli, Grup 1 çim pist yarışını, 4 numaralı Celeritas, Selim Kaya idaresinde kazanmıştı. Bu güzel mücadeleyi izlerken, şimdiden herkese bol şans dileyelim.
Tapit Göl'de yerini aldı. Beyaz bayrak havada, start verildi ve 58. kısrak koşusu başladı. 18 numaralı Sude Sultan rakiplerinin 10 boy kadar gerisinde koşuya başlarken Ekürülerden 15 numaralı Pancar da çıkışta 3 boy kaybetti ancak doldurup grup içindeki yerini almayı başardı. 1800'e doğru gidilirken koşunun liderliğini 16 numaralı Semahat yapıyor. Farkı hızla 4-5 boya kadar taşıdı bu isim. Ekürülerden 3 numaralı Can Can 1800 geçirirken peşine takıldı. 3 boy kadar geride 3. ligde 13 numaralı Obstinate var. Hemen dışında 19 numaralı Tapit Girl kendini 4. attı. Bariyer dibinde 5. ligde kaldı 7 numaralı Divine River. 1,5 boy kadar geride 1600 geçirirken 2 numaralı Blushing Ghost bariyer dibini tuttu. Hemen dışında 20 numaralı Tierra var. 1,5 boy kadar geride iç kulvarda Disby, hemen dışında Celeritas. Bu ikilinin 2 boy kadar gerisinde içeride 1 numaralı Blue Beats, hemen dışında 1400 geçirirken 10 numaralı Lily Boss. Onların dışında My Secret çıktı. Bu üçlünün 1,5 boy kadar gerisinde 15 numaralı Pancar'ı izliyorum. Pancar'ın hemen dışından öndeki mücadele 6 numaralı Çarçır'a katılmaya çalışıyor. 2 boy kadar geride iç kulvarda Cool Girl var. Hemen 2 boy kadar gerisinde 17 numaralı Sibira'yı izliyorum. Onun 1,5 boy kadar gerisinde 11 numaralı Mara Despina. 2,5 boy kadar geride Sude Sultan. 7-8 boy kadar geride 9 numaralı Forever Quick şeklinde kısrak koşusunda son viraja doğru ilerliyoruz. Koşun liderliği 16 numaralı Semahat'te. Buralarda 2 numaralı Blushing Ghost onu sıkıştırmaya başladı. 2,5 boy kadar geride dışarıdan yaptığı ataklarla Obstinate kendini gösterdi. 1,5 boy kadar geride 3 numaralı Can Can var ancak onun temposu kaybolmaya başladı. Geriden Tapit Girl kendini gösterirken 2 boy kadar geride 12 numaralı My Secret'ı da izliyorum. Viraj dönülmek üzere 2 numaralı Blushing Ghost geldi, rakibini yakaladı. İç kulvarda 16 numaralı Semahat ikincilikte kaldı. Hemen dışlarında 13 numaralı Obstinate var. Onun dışından 19 numaralı Tapit Göl'ün çabalarıyla kısrak koşusunda 400 geçiliyor. Şimdi ön plana çıkan isimler Obstinate ve dışındaki 19 numaralı Tapit Göl. Onların dışından My Secret, aralardan Divine River çıkmaya çalışıyor. İç kulvardan bir anda öndeki mücadeleye 4 numaralı Celeritas da katıldı. 300 sonrasında Celeritas ön plana çıktı. Farkı 1,5 boya kadar çıkardı. 1 numaralı Blue Beast, dışarıdan 13 numaralı Obstinate. Onların dışından 15 numaralı Pancar'ın atakları var. Sonlarda içeride Celeritas lider. Kısrak koşusunda son 24 numaralı Celeritas, 15 numaralı Pancar ve 1 numaralı Blue Beast önünde. Bu anlamlı kupayı müzesine götürüyor ikilisinin. Değerli yarışseverler, iki safkan 15 numaralı Pancar ve Blue Beast.
Tabelanın ikinci basamağı için yakın arayla çizgiyi geçtiler. 5 numaralı Cool Girl koşunun dördüncüsü oldu. Açık grup bir mücadele. Kısrak koşusunu Sayın Nurbiye Gülerce'nin 4 numaralı Seleritası Selim Kaya ile kazandı. Bu koşuda 3 numaralı Can Can'la ağırdaş olarak start almıştı.